Sucuk diye at eti, biber diye boya yedirmişler. Tarım ve Orman Bakanlığı halkın sağlığını tehlikeye atan kırk beş firmayı da ifşa etti. Konuyu Tüketici Dernekleri Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile konuşacağız. Aydın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi maalesef bu olayları uzun yıllardır görmeye devam ediyoruz ama Tarım Bakanlığı'nın bu ifşa uygulaması da bir yandan devam ediyor. E, en azından bir azalma oldu mu halkın sağlığıyla oynayan firmaların sayısında bu uygulamayla?
Şimdi izleyicilerimiz şaşıracaklar belki Alper Bey. Ben e, olumlu güzel gelişmeler oluyor diyeceğim. Ya diyecekler yani hile yapanlar varmış, bunların açıklanması nesi güzel olabilir? Elbette güzel. Geçmişte biz bu firmaların sayısını yüzün üstünde görüyorduk. Yani oku oku bitmiyordu liste. Şimdi kırk beş firmayla sınırlı kalmış. Daha önceki dönemlerde e, çok daha seyrek açıklama yapılıyordu. Bu şu açıdan önemli. Malum gıda ürünlerinin raf ömrü sınırlı. Yani et ürünleri, süt ürünleri üç ay gibi, iki ay gibi, bir ay gibi hatta bazen. Yoğurt örneğin, e, yoğurtta jelatin ya da çeşitli katkılara rastlanıldığı bildiriliyor. Ama üzerinden bir seneden fazla zaman geçtikten sonra bildirildiğinden biz tüketicilere bir yararı olmuyordu. Sadece firmayı mimleyebiliyordu bazı bilinçli ve dikkatli tüketiciler. Burada sayısal olarak da azalma var, hilelerde de azalma var. Önemli bir faydalı gelişme de şu, daha önce tek bir liste halinde yayınlanıyordu. Şimdi tüketicinin sağlığını ve yaşamını tehdit edenleri ayrıca belirtmişler. Örnekleyecek olursak, ilaç etken maddesi katmış çikolataya, e, gazlı içeceğe, yani enerji içeceğine ya da gazsız içeceklere ilaç etken maddesi katılmış. Doktorun belki de uygun görmeyeceği bazı hastalara hayati risk oluşturacak ilaç maddesini alıyor vatandaş gıda ürünü çikolata yediğini zannederken. Haberi de yok bundan çünkü içindekilerle ilgili açıklama bölümünde o maddeden bahsedilmiyor. Bakanlık bunu tespit edince tabii usule ve yasaya aykırı olduğundan gerekli yaptırımı uygulayıp onları afişe de ettiler. Bir diğer e, olumlu gelişme ise bu firmaların ilan edilen et ürünlerinde bu kez domuza rastlanmadı. At eti yine çıktı az da olsa ama bir kısmı sadece e, kırmızı et diye satılan ürünlere, e, işlenmiş et ürünleri, örneğin sucuğa, e, kebaplara, köftelere, kanatlı eti, tavuk eti, hindi eti gibi etler karıştırılmış. Bunların insan sağlığına fazla bir zararı yok. Veyahut zeytinyağına e, ayçiçek yağı katılmış. E, ne bileyim tohum yağları katılmış. Bunlar sadece maliyeti düşürme amaçlı e, insanları aldatıcı tağşiş dediğimiz e, karıştırmalar. Ama bir kısmı hem sağlığı tehdit ediyor, diğer kısmı da e, insanların cebine haksız bir tecavüz oluyor.
Evet.
Yani haksız kazanç. Tabii bunlara biz öncelikle e, fırsatçı mı diyelim, daha doğrusu vicdansız diyelim, çıkarcı diyelim. Çıkar için insanların gıdalarıyla oynuyorlar. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta Ramazan'a giriyoruz. Bu nedenle gıda maddelerinin e, tüketimi daha da artacaktır, daha da çeşitlenecektir. İnsanların canı yıl boyu yemedikleri, belki de akıllarına gelmeyen gıdaları isteyecek, bunları alacaklar. E, bu noktada yapılan açıklama çok önemli.
Evet.
Gelişmeler iyi. Bir şey daha bekliyoruz. Bunlar hep bizlerin, tüketicilerin talebiydi. Yani daha sıklıkla açıklansın e, ve bu firmaların üzerlerine daha ağır yaptırımlarla gidilsin.
Evet.
Ayrıca cezai yaptırım da getirilsin.
Şimdi ona geleceğim ben de Aydın Bey.
Yani idari yaptırım. Evet.
Şimdi sağlığımıza zararlı olmayan e, bazı uygulamaya aykırı davranışta bulunan firmalar da var sizin de bahsettiğiniz gibi. Ama neticede e, vatandaşın, tüketicinin bilgisi dışında ürünler de katıldığı için bu bir anlamda sahtekarlık da olmuş oluyor. Bununla ilgili cezai yaptırımlar yeterli, korkutucu oluyor mu bu firmalar açısından?
Şimdi bu noktaya değinmek istiyordum. Tam da sırası. Şimdi para cezası uygulanıyor bunlara. İdari yaptırım uygulanıyor. Ee, hatta tekrarı halinde iş yeri kapatmaya kadar, ruhsat iptaline kadar gidiyor. Burada iki önemli hususa dikkat çekeceğim. İnsanın sağlığını ve yaşamını tehdit eden ürünleri piyasaya sürenlerle ilgili sadece idari ceza yetmez. Mutlaka hazırlığı da yapıldığını biliyorum. Cezai yaptırımlarda ağır cezai yaptırımlar olmalı. Bir kişinin değil, toplumun sağlığını tehdit ediyorsa toplu katliama yöneliyor gibi düşünmekte gerekebilir. Çok caydırıcı cezalar gelmelidir bu tür hileleri yapanlara. Ayrıca, ayrıca bunlar tekrar ettiği takdirde faaliyetten de men edilmelidir. İdari yaptırımların yanına cezai yaptırımlar da konulmalı. Ne var ki şimdi o tağşiş yapanlar, yani kırmızı et altmış lira, yirmi liralık tavuk etini katıyor. Burada haksız kazanç elde edenlerle ilgili de biraz daha sık denetim yapılmalı. En önemli ikinci husus da kayıt dışı merdiven altı dediğimiz kesim. Onların bakanlıkta kaydı olmadığı için bakanlığın onları tespit edip inceleme yapması neredeyse imkansız. İşte bu noktada biz tüketicilere düşüyor görev. Ee, kaçak et kesenler, e, kayıt dışı üretim yapıp satanları önce uyaralım ki ben rast geldiğimde mutlaka uyarıyorum. Siz diyorum evde bir şey yapıp sattığınızı iddia ediyorsunuz internet üzerinden. Peki e, Gıda Tarım Bakanlığı'ndan izin aldınız mı?
Kullandığınız ambalajın bile bakanlıktan izinli olması lazım ki insan sağlığına, halk sağlığına zarar vermeyecek, tehdit etmeyecek şekilde e, bunlar piyasaya çıkabilsin. Haberi bile olmadığı halde bunları üretip satanlar var. O halde biz tüketiciler bilinçli davranarak e, bakanlığa ihbarda bulunmalı, kayıt dışı çalışan firmalara da göz açtırmamalıyız diye düşünüyorum.
Evet, şimdi aklıma gelmişken, sizi de konuk almışken geçtiğimiz gün bir kasapta sohbet, ayaküstü sohbet gerçekleştiriyorduk. Fikrinizi almak istiyorum. Mesela sanırım bakanlığın kuralları gereğince kasaplarda eskiden doğal olan ürünler, tahtalar kullanılıyormuş. Hem bıçağın sapında hem işte kıyma tezgahında, ama plastiğe dönüldü dedi. Sağlıklı olacak diye böyle yapıldı dedi. Tam tersi tamamen sağlıksız bir ortama dönüşmüş oldu diye şikayette bulundu. Bununla ilgili yorumunuz ne olabilir?
Doğru, doğru, doğru. Bakın e, tahta organik bir üründür, bitkidir netice itibariyle. Ondan çıkacak e, kıymık, kırpıntı tabii ki yenmesini tavsiye etmiyoruz ama e, sentetik bir ürün olan plastik kıymığından e, çok daha evladır. Tahtanın da çok yıpranmadan değiştirilmesi gerekir. Sık sık temizlenmesi, tesviye edilmesi gerekir. Tahtanın da tozu yenilmesin ama plastik çok daha riskli. Plastik polyamid tezgahlar kullandılar, tahtalar, et tahtaları. Onları hiç tasvip etmiyoruz biz. Bu arada söylemezsem çatlarım.
Buyurun.
Tavuk etinde ne olduysa Ramazan'a bir hafta kala fiyatlar yüzde kırk dolayında arttırıldı. Beyaz et fakirin fukaranın protein ihtiyacını karşılayan, daha ucuz olduğu için kırmızı ette fiyat arttı, beyaz etçiler de arttırdı. Kıyma kırk liralardan altmış beş liralara kadar yükseldi. Bu hususa da dikkat çekmek istiyorum. Tüketicilerden şikayetler geliyor. Ben de dün çıktım, araştırdım. Ee, kanat, kanatın e, kilo fiyatı yirmi beş liraya ulaşmış. Kanat, yani tavuğun daha ucuz satılan bir e, parçasıdır. O nedenle yetkilileri de uyarıyorum buradan. Haksız fiyat artışı ihbarı yapıyorum. Bunların da incelenmesi lazım. Şu anda ihracatın biraz yavaşladığı kanaatindeyim. Tavukta, et ürünlerinde, e, yumurtada ama fiyatlar tavukta da yumurtada uçtu. Bir hafta sonra Ramazan başlıyor. Yetkililerimiz ve biz tüketiciler dikkatli olmalıyız. Denetimleri arttırmalıyız. Haksız fiyat artışı ile ilgili bir komisyon kuruluyor biliyorsunuz. E, haksız fiyat artışı Tüketici Kanunu'nun altmış ikinci maddesine göre e, cezalandırılmaya yönelik bir eylemdir. Bu eylem tespit edildiği takdirde Ticaret Bakanlığı'nca e, yaptırım uygulanacaktır. Tüketiciler mutlaka ihbar etsinler. Haksız fiyat artışı ile ilgili özel uygulama var. Bakın ben cep telefonuma indirdim. Herkese de tavsiye ediyorum. İndirsinler. Bakınız ekrana göstereceğim şimdi. Ticaret Bakanlığı'nın röfle yapıyor. Şimdi görebiliyorsunuz zannederim.
Evet.
Haksız fiyat artışı,
Uygulamanın ismini de söyleyebilir misiniz?
haksız fiyat artışı mobil şikayet bildirimi. Yazın arama motorlarına, yükleyin cep telefonunuza.
Evet.
Artık elinizin altında şikayet etmek. Yani uğraşmak, mektup yazmak, bir yere gitmek, gelmek, postaneye gitmeye de gerek yok. Oturduğunuz yerden şikayetinizi iletebilirsiniz. Bu e, gittiğiniz markette de olabilir. Mesela örnekleyelim. Bakın bilinçli tüketiciler beni izliyor zaten, sıkılmazlar onlar.
Tabii tabii buyurun.
Bakın ben ne yapmışım? Nereye gitmişim? Manav reyonuna. Fiyatları on dört lira küsür. on dört doksan dokuz, on beş lira.
Evet.
Görebiliyor musunuz efendim?
Görüyoruz, evet.
Devam edelim. on beş doksan dolmalık biber.
Çok yüksek fiyatlar.
Bu çok canımı sıktı. Çok e, içimi ekşitti benim. Bu kadar ekşi limon olmaz. on iki doksan.
Evet.
Biz bunu üç beş liraya yiyorduk.
Sarımsakta çok ciddi artışlar var.
Domatesde de böyle.
Marketlerde yetmiş liraya, pazarda yüz yüz elli liraya satılabiliyor. Cinsine göre değişiyor anladığım kadarıyla.
Hangisi efendim?
Sarımsak.
Tabii ki ama bu kadar büyük fark olduğu zaman limonun da yatak limonu var, normal limonu var. Ama on üç lira da çok fahiş bir fiyat.
Evet.
Ramazan'a girerken e, ben araştırdım. Burada e, son satış noktaları değil fail. Bizim karşımıza pazarcı çıkıyor, marketçi çıkıyor, manav çıkıyor. Ama aracılar var.
Evet.
O aracılar e, konjöktüre göre çok kazanç sağlamak için fiyatları kendileri belirliyor.
Peki. Son bir sorum daha olacak.
Patates.
Vaktimiz daralıyor Aydın Bey. Bu fırınlar meselesi, ekmek meselesi çok konuşuluyor, çok tartışılıyor.
Patates yedi lira olmuş.
Vatandaşlardan şikayetler geliyor. İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi vardı ama fırınlarda hala uygulanmadığını görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam artık bir pakete koymaları gerekiyor. Eldiven, maske kullanmaları gerekiyor. E, o e, eldivenlerle herhalde paraya yine dokunmamaları gerekiyor. Kasiyerin ayrı olması gerekiyor ama bunu e, bu kuralları tam karşılayamıyor fırınlar gördüğümüz kadarıyla. Bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Ben birazdan bu e, aldığım ihbarı Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin'le görüşeceğim. E, fırıncılarımız özenli olmak zorundalar. Temel gıdamız çünkü. E, ve fahiş kar peşinde de e, olmayacaklar. Yani bakın ekmek üreten, elektrik üretip satan, e, doğalgaz e, dağıtımı yapanlar, bu temel ihtiyaçlar, haberleşme, telefon, internet, bunları sakın ola ki çok kazanç peşindekiler yapmasınlar, bu işe girmesinler. Ayrıca içinde bulunduğumuz şu koronavirüs sürecinde Allah rızası için elektriği, telefonu, interneti, doğalgazını, suyunu kesmesinler insanların. Kesiyorlar, çok şikayet geliyor. Şaşkın durumdayım, çaresiz durumdayım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Elektrik, doğalgaz için zaten Sayın Bakan söyledi önceki gün. Kesilmeyecek dedi. Ancak elektrik, telefon, internet de kesilmemeli. Suyu zaten kesen belediye bir dahaki seçimde zor görür bir daha o makamı.
Evet, son olarak fiyatlar çok yükseldiği için biraz önce örneklerini de gösterdiniz. Özellikle sebze ve meyvede çiftçiler de bu durumdan şikayetçi. Ürünler elimizde kaldı e, diyorlar. Bununla ilgili yorumunuzu alarak noktalayalım.
Çiftçilerin mutlaka desteklenmesi lazım. Şunun için ben şu gömleğim eskidiği zaman eski haliyle de giyerim. Yakası gittiği zaman ters yüz ederim. Sökülen yerini diker de giyerim. Ama yemeden içmeden yaşayamam. O halde yememizi içmemizi sağlayan, bunları üreten çiftçiyi baş tacı etmeliyiz. Çiftçi para kazanmıyor. Çiftçi şu anda yem fiyatlarının, gübre fiyatlarının yüksekliğinden yakınıyor. Her ne kadar mazotu destekli alıyorsa da maliyetini zor kurtarıyor. Belki karnını dahi doyuramıyor. Bu noktada da gidiyor, e, aracıya, tefeciye borçlanıyor. Tarım kredi kooperatifleri çok yüksek komisyon alıyorlarmış çiftçilerden. Bu konuda e, Tarım Bakanlığımızın devreye girmesi, incelemeler yapması lazım. Çiftçilerin mutlaka desteklenmesi lazım. Çiftçinin elinde malın kalmasının sebebi vatandaş değil inanın. O aracı mahsus bekletiyor ki iyice daralsın, ucuz fiyata elinden kapatsın diye. Ödemelere sıkışsınlar, yok pahasına aracılara versinler. Aracılar da istedikleri büyük kar marjlarıyla biz tüketicilere bunları sunsunlar. Buna izin vermeyeceğiz. Biz tüketiciler, üreticileri destekliyoruz. Aracıya da saygımız var. Ama makul kar marjıyla dürüst ticaret yapan aracılardan bahsediyorum. O ürünleri alıp bizim e, ulaşacağımız tezgahlara, reyonlara e, getiren, getirilmesini sağlayan ve makul kar marjıyla. Bakın halde kar marjı nedir biliyor musunuz? Halde hep halcilerden biliriz. Tabii onlar da sütten çıkmış kaşık değil.
Evet.
Katıldıkları oluyor bu tür fahiş fiyatlara ama haldeki uygulama şu. Üreticinin ürününü alır, domatesini, salatalığını bir fiyat koyar. O fiyattan satılırsa satılır, satılmazsa biraz aşağı çeker. Ve kaça satarsa satsın o paranın yüzde sekizini kendisi alır, geri kalan yüzde doksan ikisini üreticiye gönderir. Dolayısıyla halci fahiş kar yapamaz. Sadece piyasadaki talebe göre bir fiyat koyar. Biz halciler diyoruz. Oysa aracılar var. Bir de büyük ulusal zincir marketler hal kanunun dışında direkt üretim noktalarından toplu halde alım yapabiliyorlar. Onların da fiyat oluşumunda rekabet şartlarını gözeterek e, nasılsa aracı domatesi on yapmış ben de dokuz buçuk lira yapayım mantığıyla hareket etmemeleri lazım. O domatesi tarladan iki liraya aldıysa tüketiciye üç buçuk liraya ulaştırsın.
Evet.
Nakliyesi var, firesi var, ambalajı var, e, vergisi var, e, mağaza masrafları var, kabul. Ama iki liraya aldığı domatesi dokuz liraya, yedi liraya satıyorsa orada bir yanlışlık var. Son bir ekleme yapayım.
Buyurun.
Bu sebze meyve reyonlarında bir kare etiket vardır. Orası Ürünün künyesidir. Ürün nereden alınmış, kimden alınmış, ne zaman alınmış, kaça alınmış, ne kadar alınmış. Onu ben hep kontrol ederim. Küçük bir etikettir, şöyle el kadar. O el kadar etiketi kontrol edin. Göreceksiniz iki liraya alınmış bir domates altı lira etiket koyup büyük indirim var diye üstünü çizip dört liraya satıyor. İki katı fiyatı satıyor ama biz zannediyoruz ki onu çok büyük bir indirimle satıyor. Aldığının iki katına satıyor.
Evet.
O bakımdan e, dikkatli tüketici, bilinçli tüketici piyasanın düzgün çalışmasında önemli bir faktördür. Bizim ülkemizin tüketicisi de bilinçleniyor.
Peki.
Şimdi konu harici bir şey söyleyeceğim. Bu korona günlerinde devlet kredi, bütün dar gelirlere o kadar çok tepki var ki, o kadar çok çağrı geliyor ki.
Son olarak alalım son cümlenizi. Evet.
Kamu bankalarımızın yükü ağır ama lütfen Hazine ve Maliye Bakanımızın öngördüğü şekilde e, ayırt etmeden bu zordaki vatandaşlara temel ihtiyaçları için söz verilmiş olan kredinin çıkarılmasında biraz daha gayretli olsunlar bankacılık kesimindekiler.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler ve yorumlarınızla yayınımıza katkıda bulundunuz. Tüketici Dernekleri,
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için Alper Bey. Sağ olun.
Tüketici Dernekleri Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bu konuları gündeme taşımış olduk değerli izleyiciler.